Merhaba arkadaşlar, ben Ceylan hocanız. Bugünkü dersimiz dairenin çevresi ve alanı. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Önce çevre. Dairemiz arkadaşlar, R yarıçap, açımız ve AB yayımız. Çevre neymiş arkadaşlar? 2 pi r. AB yayımızı bulurken ne yapıyormuşuz? 2 pi r çarpı alfa bölü 360. Hemen sorulara geçelim. AB 48 birim, çemberin çevresi kaçtır? Arkadaşlar merkezden kirişe inen dikme kirişi ortadan iki eş parçaya böler mi? Böler. 48 ise 24, 24. Arkadaşlar ne yapacağız? Şuradan bir üçgen oluşturayım ki maksat yarıçapı da bulmuş olayım. 7, 24. Arkadaşlar 7, 24, 25. Yani özel üçgen var burada. Bilmiyorsanız Pisagor uygulayın. 25 üçgeni yarıçapım çıktı mı ortaya? Çıktı. Çevre neydi? 2 pi r değil miydi? O halde 2 çarpı pi çarpı 25'ten çevrem 50 pi olur arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakıyorum. Çevresi kaçtır? Ne yapalım? Şuradan açı iki eş parçaya bölelim mi? Bölelim. Şuradan da bir dikme çizelim mi? Çizelim. Arkadaşlar 90, 60, 30. Özel üçgeni. 30'un gördüğü kök 3 ise 60'ın gördüğü neydi arkadaşlar? Kök 3 katıydı. O halde 30'un gördüğü kök 3 ise 60'ın gördüğü kök 3 katı ne olur? 3 olur. Yarıçapım çıktı mı? Çıktı. Formülüm neydi? 2 pi r'ydi. O halde 2 çarpı pi çarpı 3. O da eşittir. Çevrem 6 pi arkadaşlar. Hemen sorulara devam edelim. Şurayı siliyorum. Üçüncü soru. Arkadaşlar şurayı da sileyim ki sorumun devamını şuraya rahatlıkla çözebileyim.
Hemen bakıyorum arkadaşlar. Yarım daire dilimi var. Ama ben burada bir eksiklik görüyorum ve bunu tamamen üçgene tamamlıyorum. Bakın 90, 45, 45 olacak, 90 olacak. 45 üçgeni mi? Evet. Şimdi arkadaşlar ben şurayı bulabilir miyim? Hatırlıyorsanız ABR nasıl bulunuyordu? 2 pi r çarpı alfa bölü 360'tan bulunmuyor muydu? Bulabiliriz o zaman. 2 pi çarpı 4 çarpı alfa 45 bölü 360. Bölersem bölersem gider gider gider. Buradan ne gelir arkadaşlar? Alfa gelir. O halde burası alfa ise burası da alfa. Bakın 45 45 üçgeni. Burası 4 ise tamamı da 4 olmayacak mı? Tabii ki olacak. Tamamı 4 ise şurası alfa ise şuraya ne gelir? 4 eksi alfa gelir. Arkadaşlar bakın burada da 90 45 45 üçgeni var. 90'ın karşısı 4 eksi pi ise 45'in karşısı ne olur arkadaşlar? 4 eksi pi bölü kök 2 olur. Yine özel üçgen bilgilerimden faydalanarak çözmüş oluyorum arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçelim. Soru 4. Arkadaşlar bakın dairenin alanını burada dairenin alanını vermiş. O halde biz önce bir dairede alanı yazalım. Dairede alan sorusuymuş. Şu şekilde çevreyi gördük. Önce bir alan diyelim. Alan formülünü verelim. Onu unuttuk. Hemen veriyorum. Alan pi r kare. Daire diliminin alanı yani taralı alanda pi r kare alfa bölü 360. Arkadaşlar bakın.
Ne dedik? Çevremiz neydi? 2 pi r'ydi. Alanımız ne oluyor arkadaşlar? Pi r kare oluyor. Taralı alanın yani bir dilimin alanının formülü de pi r kare çarpı alfa bölü 360. O halde ben bu soruyu çözebilir miyim? Tabii ki çözebilirim. O halde bakın burada ne var? Yine bir özel üçgen var. 6, 8, 10 üçgeni. Arkadaşlar bakın. Çevre açı 90 derece ise gördüğü kiriş çaptır arkadaşlar. O halde nedir? 5, 5. Yarıçapım belli mi? Belli. Pi r kare diyor. Alan eşittir pi r kareden pi çarpı 5'in karesinden alanım 25 pi'dir arkadaşlar. Ne dedik? Dedik ki çevre açı 90 derece ise gördüğü kiriş çaptır. O halde ne olur? 5 5 çapım ne olur? Şöyle söyleyeyim. R eşittir 5'ten. Formülümü uygularım arkadaşlar. Hemen 5. sorudan devam edelim. Arkadaşlar taralı alan neydi? Ne demiştik? Taralı alanı bulurken formülümüz pi r kare çarpı alfa bölü 360 değil miydi? Öyleydi. O halde bakın R belli zaten 6. Fakat taralı alan şurası değil şurası olduğu için bana neresi lazım? Şu açı lazım arkadaşlar. Şurayı sorsaydı açım zaten 120 idi. Ama şu taraftaki taralı alanı sorduğu için bana şu açı gerekiyor. Zaten bakın tam ay. Tam ay neydi arkadaşlar? 360 dereceydi. Yarım ay 180, tam ay 360 dereceydi. O halde şurası 120 ise tamamına ne kalır? 240 kalır. Buldum mu açımı? Buldum. R zaten 6. O halde pi çarpı 36 çarpı 240 bölü 360. 24 pi bana neyi verir arkadaşlar? Taralı alanı verir. Hemen diğer bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Soru 6. Şurayı siliyorum.
Kaçıncı soru? 6. soru. Son olarak şunu da verelim. O olsun burası. 45, 6. Hemen soruya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şu alanı bulmam için arkadaşlar şu açıyı bilmiş olmam gerekiyor. O halde ne yapacağım? Çevre açı 45 ise gördüğü yer kaç olur arkadaşlar? 90 olur. O halde şurası da 90 olur. Buldum mu? Buldum. Hemen formülde yerine yazıyorum. Neydi arkadaşlar formülüm? Pi r kare çarpı alfa bölü 360'tı. O da eşittir pi çarpı r'miz 6. 36 çarpı alfam ne? 90 bölü 360. O halde taralı alan gider gider 9 pi'dir arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bakın. Şimdi burayı verdi. Bize burası gerekiyor. Arkadaşlar çevre açı 45 derece ise gördüğü yer 90 derece olduğu için şurası da 90 olacağı için açım 90 derecedir. Formülde yerini yazarsam cevabım 9 pi'dir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter.